Tamam abi. Fazla basmayayım yani.
Türkiye şampiyonasına, Türkiye sıralamasında iyi bir yer elde etmek istiyorsanız mecburen geliyorsunuz ve orada ortalamanın üstüne bir derece yapmanız gerekiyor ve diğer yarışmalardan alınan en iyi puanla toplanıyor. Gidiyor, alçak kalıyor, orada tırmanmaya çalışıyor. O zaman başka bir uygulamaya geçeceğiz. O zaman bu sistem şunu sağlıyor. Aracın içine binip yarım saat, bir saat kimse oturmasın. beş dakika önce dörtlüler yanıyor. Şoför motoru çalıştırıyor, araç hareket ediyor.
Başkanımın konuşması için alana davet ediyorum. Flight in front of base. Teşekkür ederiz tekrardan. Semih Bey'in konuşmaları.
Yamaç paraşütüne gönül veren sporcular, pilotlar, teknik adamlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli kaymakamımla beraber sizi yalnız bırakmak istemedik. Değerli kaymakamım da çok ilgili sağ olsunlar. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Ali Dağı bu konuda çok şükür öne, ismi öne çıkmış dağlarımızdan, tepelerimizden birisi. Biz de belediye olarak son zamanlarda sizin ihtiyaçlarınızı giderecek ve artık Ali Dağ'da uluslararası düzeyde yamaç paraşütü yarışmaları yapılıyor. Hatta o kadar ki pandemi döneminde de ara vermeden bu işi gerçekleştirdik. Emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Biz de burada yerel yönetimler olarak sizlere nasıl e, hizmet veririz derken pandemiden önce yaptığımız büyük projelerimiz vardı. Bunları pandemi nedeniyle biraz daha erteledik ama şimdi yeniden başladık. Bunlardan birincisi buranın bir rehabilitasyon merkezi haline gelmesiyle birlikte yamaç paraşütü, yelken kanat, e, amatör manada İHA'lar, SİHA'lar için e, burada sizin mıntıkanızın tam ters istikametinde kurs merkezleri ama aynı zamanda buraya bin üç yüz metre mesafede olacak bir füniküler sistem yapmayı da projelendirdik. Önümüzdeki günlerde ihalesini yapacağız. İnşallah seneye bayağı bir şekillendiğini göreceksiniz. Sizi gönlünüzden öpüyorum, çok tebrik ediyorum. Bu sporla alakalı dünyanın her tarafından gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz oluyor. Onlara da Talas'a, Ali Dağı'na ve Kayseri'ye hoş geldiniz diyorum. Tekrar hoş geldiniz. Başarılar diliyorum. Kazasız, belasız devamını dilerim diyorum.
Yamaç paraşütü de belki son yıllarda dünyada olduğu gibi ülkemizde de çok rağbet gören bir spor haline geldi.
İyi ki de geldi. Gerçekten çok güzel bir spor. Biraz önce e, gökyüzünde süzülen e, yamaç paraşütlerini görünce onu düşündüm bir anda biraz önce otururken. Bu sporun bu aşamaya gelmesine elbette ki emeği geçen e, insanlarımız oldu. Onlara teşekkür ediyoruz. Geçmişte epeyce emeği geçen oldu. Şu anda emek verenlere teşekkür ediyoruz. Elbette ki bu güzel spor gelişsin, yayılsın, ülkemizde de tanınır hale gelsin. Daha iyi tanınsın daha doğrusu. İlçemizde bu güzel alanın oluşması konusunda emek sarf eden, bu ortamı oluşturan Sayın Belediye Başkanımıza, belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Organizasyonu gerçekleştiren yöneticilerimize teşekkür ederiz. Sizler de bizleri ilçemizi buluşturdular. Ve tabii ki her şey organize edilse de sporcu lazım. Siz değerli katılımcılar çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, ilçemize hoş geldiniz. İnşallah güzel bir yarışma, şampiyon olur.
Yarışmada bugün deneme taskımız var. Ee, Akmescit tarafında bir golümüz var. Oraya doğru uçacağız. Yaklaşık altmış kilometre.
Merhabalar, e, Samsun Bafra'dan geldim bu organizasyona. Talas Belediyesi'nin hazırlamış olduğu organizasyon bugün ilk e, günü ve antrenman günümüz. Bugün antrenman uçuşlarını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar heyecanlı, sağ olsun belediye de ilgilendi bizimle. E, gerek e, geldiğimiz günden bugüne kadar her konuda yardımcı oldular. Bakalım bugün ilk günümüz güzel bir gün bizi bekliyor. E, sizleri burada görmek, bu heyecanı burada yaşamak keyifli olacağını düşünüyoruz.
Ben Muratcan Özgür, Gazi Üniversitesi Havacılık Topluluğu'ndan geliyorum buraya. Orada kulüp pilotu olarak görev yapmaktayım. Kayseri'deki yarışmalara bu sene ilk defa katılışım. Yani Ali Dağı'na ilk defa geliyorum. Milli sporcuların çoğu üniversite kulüplerinden çıkıyor. Ve Talas Belediyesi üniversiteden gelenlere ve öğrencilere indirim yaptığı için bize yarışmaya katılmamızı kolaylaştırıyor. Bu bağlamda konaklama, ondan sonra işte lunch bag verdiği için, işte retrieve organize ettiği için teşekkür ediyorum.
Organizasyon hakkında yani yorum yok. on üçüncüsünü yapıyoruz. Bu büyük bir başarı. Yani on üç defa aynı yarışmayı aynı kalitede, hatta kaliteyi her gün biraz daha artırarak götürebilmek ciddi bir yetenek. Yani Mustafa Başkan da e, artı bir soluk getirdi bu duruma. Yani yenilikler katmaya çalıştı. Daha güncel bir durum oluştu. E, spora ve sporcuya desteğini net bir şekilde belirtti. Her zaman yanımızda durdu. Teşekkür ediyoruz bu konu için.
Uzağa giremiyorum çünkü.
Şöyle şu tarafa geçerseniz arkaya.
Evet, bir sonraki on saniye bekleyeceğiz.